Evet, burası da çocuk parkı, gerçekten mükemmel, bakımlı, tertemiz, pırıl pırıl bir park. Bu çiçekler de güneşten bu şekilde korunuyor belediye tarafından. Burada da gördüğünüz gibi çiçeklerin hepsi fileyle koruma altına alınmış durumda. Güneşten zarar görmemeleri için böyle bir koruma yöntemi uygulanmış. Bence Göztepe Parkı bence dünyanın en güzel parklarından biri. Nitekim buraya da dünya koymuşlar. Bir küreyi görüyoruz. Sanki benim aklımdan geçenleri okumuşlar gibi. Gerçekten çok güzel bir park. Her şeyiyle mükemmel, bakımlı. Çocukların da göz bebeği burada gördüğünüz gibi park var ve çok eğleniyor çocuklar orada. Burası da Göztepe Parkı'nın diğer bir bölümü. Burası da harikulade çiçeklerle, güllerle bezenmiş durumda. Böyle bir limonluk. Bunun yanı sıra böyle uzayıp giden
Да.
bir alan, gölgelik alanlar bence gerçekten görülmeye, gelinmeye değer bir alan.